Sır saklamanın önemiyle ilgili söylenmiş sözler. Bir kişi bir söz söylerken sağa sola bakınırsa bilin ki bu söz emanettir, sırdır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sır yani içinde sakladığın şey senin esirindir. Onu ortaya çıkardığın zaman sen onun esiri olursun. Hazreti Ali. Kalpler sırların saklandığı yerlerdir. Dudaklar o yerlerin kilidi, diller de anahtarıdır. İmam-ı Azam. Sır saklayanlar namuslu, dürüst, emin ve faziletli insanlardır. Cemil Meriç. Mahrem ve özel konular ifşa edildiğinde ailenin kutsallığı zedelenir. Ahmet Haşim. Kimse senin sırrını senden daha iyi saklayamaz. Sadi. Sırlar saklanması için başkalarına verdiğimiz emanetlerdir. Refik Halit Karay. Malını güvenilir adamlara teslim et ama sırrını kendinde sakla. Sadi. Sır elden giderse işin hayatı da elden gider. Rişel. Mutlu yaşamak isteyen sırrını kendisine saklasın. Florain. En ağır yük sırdır, aşk olsun yaşayabilene. La Fontaine. Bir sırrın ucunu veren tamamını elinde tutamaz. Richter.